Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arel, <laughs> Sarp, Ömer ve Deren'le bakın karşımızda duran
Ben götlü Şaban.
Aray!
şey nedir? Su tapınağı.
Mesela benim adım.
Arkadaşlar Endi, Endi bulalım derken su tapınağını bulduk arkadaşlar.
Aa Deren, Deren seni gördüm. Deren arkandayım.
Ben iyi görünüş, ben iyi görünüş aldım.
Vallahi hepimizin dili tutuldu.
Ben abi artık ben iyi görebiliyorum.
Aynen.
İyi görebiliyorum ben.
Arkadaşlar çok iyi oldu ya.
Dur ben
Ben iyi görebiliyorum
şey ben
O kadar saat
aldım.
ben bana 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 da o
gittik gittik gittik. Su tapınağını bulduk.
Yok artık.
şeyden
Bunu ne yapmışsın abi?
bana da o su altı görünme.
Ah.
Evet saat görmeye aldım.
Bence bence her yerini camla kaplayalım. Gel Efe.
Ben kaplıyorum zaten.
Hı.
Olur.
Ama biz içeride kalacağız.
Yo, kapı koydum.
Siz çıkın.
Kapı koydum ben. Kapıdan girersiniz.
Ben kaplıyorum camla.
Ben de yap yapıyorum.
Neymiş?
E sulara ne olacak içerideki?
Onlar kapanacak.
Ne ya?
Onları da suyla alalım. Boş ver.
Ben suyun altını nasıl göreceğim?
Vallahi bilmiyorum.
Gel Sarp.
Ay sen, sen su altı iksiri vereyim ya. İksir.
Ama ama Efe ay Sarp.
Oo su altı çok iyi görüyor. Yok artık. Böyle mi gözüküyor? Yok. Yok artık. Böyle gözüktüğünü hiç görmemiştim. Bak Kuzey. Kuzey bak. Dın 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 dın.
Ay.
Dın dın dın.
Çok yoruldum. Aa, hatta ne yaparız biliyor musun?
Hayır yapma Kuzey yapma.
Su tapınağı su, su tapınağını yatak su, ta, su tapınağını yataklarımızı koyarız.
Camları kırıldı iki tane.
Harika fikir. Su tapınağında yaşarız.
Evet.
Aa, bu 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 şu bölümün adına da arkadaşlar su tapınağını bulduk. Ünlem koyacağız sonuna.
Ben ben bu dünyanın ismini su tapınağı yapacağım.
Deren neredesin?
Dışarıdayım ben.
Bir dakika. Bir şey mi var?
Eğer, eğer benim şarjım biterse hepinizin gider şeyi.
Benim şarjım.
Olsun.
Abi sıçtım.
Ne oldu?
Aa, gece görüşü gitti.
Neredesiniz?
Sarp. Aa, pardon.
Çabuk iç.
Deren.
Hı.
Dışarıdayım.
Ha Deren bana bak. Arkandayım Deren. Aşağı bak, arkandayım. Aşağı bak. Ha.
Yok artık görünmezsin.
Evet görünmez.
Hadi ben buradan aynısından.
Tamam. Dur adaya bir çıkalım.
Oh.
Bir ada.
Efe mutlu oldun mu?
Hı hı.
Ya su tapınağında yaşayacağız.
Ya neredesiniz?
Ara düşünsene bir de hava tapınağını buluyormuşuz.
Hava tapınağını bulabiliriz.
Ama o, ama çok zor.
Gel Deren, Deren gel.
O, o daha da zor.
Gel.
Hakan onu hayatta
Aynen.
Sen ben sana şey vereyim.
bulamamıştı.
Ama e, ama size gizli bir sorum.
Deren gel bir. Deren bir gel.
Hava tapınağını bulmak için ne yapmanız gerek biliyor musun? Bir su ya da bir
Deren. Deren.
Neredesin?
toprağın üstünde kapkaranlık bir şey olması
Ne?
Eline bir şey al, eline bir şey al.
lazım. Şöyle simsiyah üstünde bir şey olması
Ne?
Eline bir şey al.
lazım. Onun tam üstünde kara tapınağı var.
Gel bir, bir gel yanıma. Yanıma
Ara bir şey
Neredesin?
Size onu
bir gel.
soracağım sana.
soracağım.
Ara bir şey soracağım sana.
Neredesin?
Su tapınağının üstündeyim.
Hakan Hakan su tapınağı böyle mi duruyordu gerçekte?
Ankara'nın su tapınağı da mı böyleydi?
Aynen böyleydi.
Sen ne yapıyorsun?
Neden?
Sordum.
Dur gel, bir ada bulmuştum.
Ya çok mutluyum sen.
Ne, ne yapıyorsun ya?
Ben
Ben ben aşırı mutluyum.
Dönüp gidiyorum.
ben biraz sıkıldım çünkü cam koymak fena zor.
Ha tamam gel.
Ben de sana vereyim.
Ya ne fena zor ya.
Önce sen bana ver.
Çok
Hadi dur dur
O zaman kaç tane
heyecanlıyım.
atla, bir atla.
koydum? beş, altı, sekiz falan.
Ha atladın zaten.
Ve sekiz yeri bile doldurdum, hala bitmiyor ya.
Al.
Aynen ben de çok doldurdum.
Za benim su altı zaten ben rahat görebiliyorum.
Ama yine de çok eğlenceli. Oo, bak benimkine.
Oha.
Lol.
Ben kenarla ben şu, ke, şu, ara ben şuralarını
Şu aş
Deren.
kapatıyorum. Bak bana.
aşağı ine biraz net görünsün.
Çocuklar ne haber?
Aha, muhafız gelmeye çalışıyor, gelemiyor gerizekalı.
Neredesiniz siz?
Deren.
Oha uçtu lan.
Deren. Deren beni göremiyor musun?
Şerefsiz.
Hayır, sadece...
Hayır arkana bak. Aşağı bak arkana. Arkana aşağı.
Sen ne yapıyorsun ya? Allah aşkına, Allah aşkına.
Siz buldunuz mu tapınağı?
Aynen.
Tapınağındayız zaten.
Ge- gelin bizim yanımıza.
Neredesiniz ki siz, göremiyorum.
Aynen ya, neredesin?
Çok güzel.
İçindeyiz.
Ben tapınağın içinde değilim.
Aa gardiyan. Lan lan lan. <laughs>
Bakın hepinizi bir tane Game Mode'u Game Mode sıfır alıyormuşum. Düşünsene.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Alma beni.
Şakasına. Ki, düşünsenize. Yanlışlıkla sizi Game Mode sıfır alıyormuşum. Hepimiz boğuluyormuşuz. Kayboluyormuş tapınak.
Ben ağlardım.
Ben ağlamazdım ben. Çünkü bende haritası var bak.
Aa bende de haritası var. Ben ağlamazdım.
Ben de.
Ben
Ama haritası sadece bu kadar. Devamını en başta doğacağız. En baştakini çekmedik.
en başta çekeriz sonra.
Ya bence en başa... Oh, şimşek mi çaktı?
Ben galiba evet. Galiba şimşekli ama ben time, time clear yazacağım. Yani video clear.
Siz neredesiniz?
Time set die yaz bence. Of.
Tapınağın en üstüne gelin. Tap, tapınağı birisi tapınağın en üstüne gelsin.
Geliyorum.
Efe gelince çok şaşıracaksın.
Aha Han kanalı gördüm. Han kanal herkesi geldire.
Sen buraları mı ya kaplıyordun Efe? Ben şu an şuraları kaplıyordum.
Efe en, üst, en üstüne gelsene.
Geldim. Yoksun.
Dı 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 dı.
Ben de görünmezdim.
Herkes seni gelen ya, neredesin?
Ben görün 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 beni görebilirsiniz.
En üstte dedim. En üstte, buraya buraya.
Oradayım zaten.
Buraya gel.
Çok mutluyum.
Oraya değil, buraya buraya. Böyle bir yer var kale gibi.
Bu mu?
Evet orada.
Aha. Görünmez giysi giy bir tane eline.
Elinde kılıç var zaten.
Efe sen mutlu musun?
Böyle gözükmüyorsun.
Hem de nasıl?
Bir giysi giyeyim de.
Ben çok mutluyum çünkü deniz tapı su tapınağını bulduk.
Bak kılıcıma neler bastım. Bak.
Neler basmış?
Benim şimdi rüyama gelir.
Aynen.
Benim rüyama su tapınağı girer ya.
Aynen ya.
Senin?
Ben sadece Hakan'ın adını duyuyorum.
Onu nasıl bulduk ya?
Biz bulduk, sen değil Sarp.
Bu ne be? Bu ne ya?
Ha?
Bu kim?
Deren.
La la la.
Ya!
Dur size T P olacağım.
İ ikide bir derene vuruyormuş.
<laughs>
Kime T P olacaksın?
Deren'e. Deren gelsene.
Aa! Efe,
Deren hey
Deren gel.
Efe beni görüyor musun?
gelsene. Beni yakalasana gelsene.
Evet gelin. Gelin takip edin beni.
Neredesin?
Hani neredesiniz?
Ben sudayım, hala devam ediyorum
Ben
Neredesiniz?
cam koymaya.
ben de bende diamond set var.
Göremiyorum.
Arkandayız.
Kafam yok.
Hani?
Beni beni gördün mü Sarp?
Heh. Evet.
Takip edin beni, içine gireceğiz kalenin. Dur bir dakika, ben kafamı giyeyim.
Hatta ben de giyeyim ya.
Ço
Şey ben de şey giyeyim. Dur beni bekleyin. Beni bekleyin.
Senin anne.
Dur bir dakika.
Yo.
Senin kafan da yok.
Harika.
Heh, gel. Gel, gelin, gelin takip edin beni.
Ben hala suyun içindeyim.
Dur ben biraz. Dur bir dakika.
Oh be. Tamam. Gelin.
Ya ben ne kadar çok yaptım. Bit yap yap bitmiyor ya.
Efe, Efe neredesin?
Deren gel. Al içi.
Efe, Efe neredesin?
Kayboldum ben. Ya biz daha içine daldık, girdik içeri. Biz daha içerideyiz şu an.
Oha.
O içeride misiniz siz?
Evet.
Ha ben dışarıdayım.
Bana yardım etsene bana ya.
Ben, ben dışarısını kaplıyorum.
Ha, o zaman. Deren yardım et bana. Bak ne yapacağız biliyor musun Deren?
Neredesin?
Ba- bana bak bir. Dur T P Deren yazayım. Aa, ismin uzun, ismin de uzun lan.
Hayır. Hayır.
Öyle.
Gece görüşü.
Neredesiniz ya?
Kapının açını sen neredesin?
Ben bilmiyorum.
Ben dışarıdayım.
Yemin et.
Dışarıdayım. Kim? Ben mi? Aa, evet dışarıdayım.
Evet, dışarıda mısın? Hani?
Dışarıda hava tapınağını kaplıyorum camlarla.
Deren oyundan çıkıp adını Deren yapsana.
Hani?
Niye?
Çünkü adın çok zor.
İçinde mi?
Aynen ya, adı çok sorunun.
R T J G U K kızı.
Uf, daha ne kadar var? Bu ne?
Ay hayır, sen benimkisine bakıyorsun. Sanki bitmiş gibi gözüküyor ama hala devam ediyor camlar. Bak.
Hmm. Neden içerisini kaplıyorsunuz?
Çünkü içeriye su girmesin.
Ha, bu camlar da neyin nesi?
Ben koydum.
Ha, sen mi?
Hı hı.
Ben de dışını kaplıyorum. Böylece hiç oralarda da su gelmesin.
Ben isim değiştirmeyi biliyorum zaten.
Daha çok var ya.
İsim değiştirmeyi ben bilmiyordum.
Bilmiyorum.
Kim bilir kaç saat sürecek.
Setting.
Bak sen abi.
Ki seksen saat sürer belki.
Ben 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 tıpına gideyim.
<laughs> Tek attım.
Ver ver.
Sen daha nerede? Sen daha burada mısın?
Evet.
Adını Deren yaptım.
Ben çok çok güzel kapladım ya.
Pika pika Pikachu. Pika pika Pikachu.
Çıktın mı dünyadan?
Ben mi?
Sağ!
Evet.
Görüşü gidiyor.
Hayır.
Ben çıkmadım.
Ne?
Ya.
Burası içerisi.
Kim bilir ne kadar yaptık.
Sen, sen su sayıyor.
La oyun kastı. Deren oyuna katıldı.
Su sayıyor. Yavaştan oynuyorum ya. Su sayıyor.
Dur Deren sana T P olayım neredesin?
Ya ben biliyorum ya. Sen başlıyorum. Su sayıyor. Şeyini almalıyım. Su sayıyor.
Deren geldim. Deren beni takip et.
Hayır, hemen haritasını almalıyım. O, bunun haritasını aldım.
Lan Deren burada mıydın sen?
Hı hı hı.
Abi ben de kaybettim. Lan.
Ben biliyorum. Beni takip et.
Hani benim haritam var.
Ben de harita var burada.
Siz haritayla takip edin. Ben de şu camları kapatayım.
Abi ben bulamıyorum.
Ne oldu baba?
Oku göstermiyor bende.
Şaka diyorsun.
Bana gösteriyor.
Bayağı uzak benim.
Bana gösteriyor.
Ya bitti işimiz ya. Aa buldum, T P An kanal yaz.
Biliyorum ama yine de bulmaya çalışacağım seni yine de. Bulamazsam T P kanal yazacağım. Aha buldum lan.
Vallahi.
Sarp'ı buldum.
Buranın da, buranın da alacağım.
Ya en başın yanında mıydı?
Evet.
Oğlum o zaman bu dünya çok şanslı.
En başın en başın tam bir, bir kilometre bir kilometre gidiyorsun orada.
Peki aman.
Bana aldım. Bak benim bu altında.
Deren bir benim yanıma gelebilir misin?
Arden.
Aa Deren!
Efendim.
Deren! Görünmez yem gitti.
Beni boş ver.
Dur.
Gelmedin gitti zaten.
Ya sular kapanmıyor benim ya.
Görünmez oynamayalım.
Sular sınır oldu. İçerideki sular nasıl kapanacak?
Aa, Pikachu gördüm seni. Pikachu! Pikachu!
Pahaçı lol.
Sarp bana yardım etsene.
Nasıl?
Ben de gidiyordu.
Bak şuralar,
Edeyim bari.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
şuralara şey koyacaksın. Cam koyacaksın.
Eğer daha fazla tapınak videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Neredesin de?
Unutun.
Lol. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Tontiş. Tontiş.